Evet, bugün saklambaç oynuyoruz. Sizi çok seviyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Hepsi aynı yere saklanmışlar. Buradalar abla. Hepsi burada. Yetişemedim, sen beni sobeledin.
Beni göremedim sen.
Ömer gördüm, sobele. Sobele, ben sana saydıracağım sobele. Şimdi Ezgi'yi bulalım, tamam mı? Gel.
Hadi Ezgi.
Ezgi. Yetişemedim ki ya.
Sobe.
Tamam, ben bir daha sayayım, tamam mı? Bir daha saklanın.
Tamam.
Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Tamam. Hadi bir daha sayayım. Şuraya sayayım. Burası daha gölge olur mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Efendim. Tamam, baştan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Nereye saklandılar ya? Ne zaman sobeledin?
Sobe. Sobe.
Görmedim seni.
Hadi, hadi onu
Dur. Şimdi diğerini bulalım, gel.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum da dur. Nerede acaba Hidayet? Kesin buralara bir yere saklandı.
Hemen çıkıyor.
Acaba nerede? Yine yetişemedim ya. Siz çok hızlısınız diyorum ya. Bir daha oynayalım, başka oyuna mı geçelim? Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Yoksa başka bir şey mi oynayalım?
Bir daha.
Tamam, bir daha mı oynayalım? Tamam. Bir daha mı oynayalım?
Evet.
Tamam, sen say bakalım. Sen mi sayacaksın?
Evet.
Hadi say bakalım. Ben de saklanayım, tamam mı?
Abi.
Saklan.
Gel gel. Gel saklan gel. Burası gölge gel. Gel. Oh burası serin ha. Ben şu çime oturacağım, burası gölge. Oh. Burası gölge arkadaşlar ya. Oh esiyor vallahi burası. Oh. Şimdi sabah yiyeceğim bakın. Sabe. Hayır Hidayet. Hidayet sabeledi.
Hayır.
İlk defa kendisi sabeledi.
Abi sen beni bulamadın. Ben oraya gitmiştim.
Aferin Hidayet. Gördün mü?
Sen beni göremedin.
Hayır ben sayayım ben.
Hadi.
Ben mi sayayım?
Evet. Ben sayayım.
Tamam. İyi madem istiyorsan.
Say.
Ben sayayım ben. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Acaba neredeler? Görünmez mi oldun sen ya?
Ayakkabım çıktı, ne yapıyorsun? Eyvah.
Biri mi var orada? Yok galiba. Burada burada. Burada.
Abi. Ayakkabımı çıkarttınız.
Ama çok komikti. Sadece ayakkabı gördüm.
Onlar kay kay dedi, ayakkabım çıktı. Hadi hadi.
Dur Hidayet kaldı. Hidayet'i bulmaya çalışacağım.
Deniz, Ömer'i çağırır mısın?
Abla kalın biraz daha. Ömer gel, Ömer gel. Hidayet gördüm. Ama daha sabırlayamadım. Koş.
Hadi. Ne?
Orada scooter. Aferin size bak. Kendin sabırlayabiliyor musun? Gördün mü?
Yapalım.
Bir daha mı oynayalım, başka bir şey mi oynayalım? Bir